Olur olur.
Mantıklı.
Ne kuzum? Ne anneciğim? Hadi yiyin bakayım mamalarınızı. Ne? Ne anneciğim? Mırmır. Tıs tıs. Doydun mu annem sen? Hı? Doydun mu anneciğim?
Oh,
Bak bu çizgiyle bu çizgi aynı hizada olacak.
Kuzum. Dur dur. Hem çekip hem vermek biraz zor zor oluyor.
anladım baba.
Bunu daha fazla devirirsen akar.
Ona da tamam.
Hı. Hadi bitirin bakayım ama mamanızı. Hadi kuzum. Tıs tıs. Mırmır.
Hayranım babamın çay içtikten sonra geri kalan posasını atmasına.
<laughs> Evet.
Valla çok karakteristik bir özelliğin baba.
Evet. Gel.
Aynı dolmanın kabuğunu soyman gibi bir şey.
Mırmır.
Ne?
Dolmanın kabuğunu diyorum, soyman gibi bir şey. Hani soyarak yiyorsun ya.
Ay ben bunların yüzünden ben kahvaltı yapamıyorum hiç. Sizi gidi masumlar sizi.
Raporu hazırladık. Bir de bunun cafcaflı bol renklendirmeli sunum kısmı var.
Mırmır kızım. Tıs tıs. Doydun mu?
Raporlar daha bilgi içerikli, daha akademik bilgi içerikli olur.
Doydun mu? Hı?
Sunumlarsa daha görsellik ve şekerleme kısmı olur.
Kuzucuklar.
Evet.
Ama rapor hazırlamak daha zordur çünkü bilgi içeriği koymak zorundasın. Rapor daha zor bir formattır.
Tıs tıs. Doydun mu?
Presentation'a presentation'a istediğini ekleyip istediğini çıkarabilirsin.
Mırmır. Kızım.
Ama rapor olarak gönderdiğinde her şeyi koymak zorundasın.
Bak oradaki mamayı bitirmediniz. Hadi gidin bitirin. Koş. Dürdane. Dürdane bunun adı Dürdane. Komşunun kedisi bu. Ne kuzum? Ne yavrum? Bir tane daha pisicik geliyor. Gel. Gel seni de doyuralım. Gel. Gel. Gel yavrum. Ne? Gel. Aç mısın? Gel.
Bu da minnacık.
Gel. Gel canım. Bu geçen sene güzel bir yavru vardı ya. Onun annesi. Gel. Ne yavrum benim? Aç mısın sen de? Hı? Tamam tamam bir dakika. Tek elle hem çekip hem vermem çok zor. Kapatayım şimdi.